Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabileceği çok lezzetli taze fasulye yemeği tarifim var. Tüm detaylarını videomda bulabilirsiniz. Öncelikle yarım kilo kadar taze fasulye kullandım. Eğer taze fasulyenin kılçıkları varsa lütfen temizleyerek e, pişirin. Benim gördüğünüz gibi şöyle sıyırırken e, kılçık gelmiyor. Tazeydi fasulyeler. Siz evde kişi sayısına göre bir kilo da taze fasulye kullanabilirsiniz. Öncesinde taze fasulyeleri iyice yıkadım. Doğradıktan sonra tekrar bir kat daha yıkayacağım. Taze fasulyelerim taze ve geniş olmadığı için ortasından bölmüyorum. Eğer geniş taze fasulye kullanacaksanız ortasından incecik bölebilirsiniz. Şöyle hazırladım ve pişirme işlemine geçiyorum. Tencereye dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Yağ biraz ısındıktan sonra üzerine bir tane büyükçe kuru soğan ekliyorum. Kuru soğanları küp küp doğradım. Yaz aylarında benim en çok sevdiğim sebzelerden bir tanesidir taze fasulye. Kanalımda da birçok tarifi var. Özellikle etli taze fasulye tarifimde çok beğenildi ve çok denenildi. E, Filiz'in Mutfağı taze fasulye diye aratırsanız mutlaka karşınıza hepsi de çıkacaktır. Gerçekten hepsi de birbirinden lezzetli. Bugün sizlere sade olarak tarifini vermek istedim. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçayı hafif kavuruyorum. Midede yanma ve ekşime yapmaması için. Salçayı şöyle bir dakika kadar kavurdum ve üzerine taze fasulyeleri ekliyorum. Bu aşamada üzerine eklediklerimi çiğden hepsini ekliyorum. Şöyle dört tane domates kullandım. Orta boy domates kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Üzerine tuz ilave ediyorum. Bir tane küp şeker ekledim. Küp şeker domatesin asidini alıyor ve fasulyenizin lezzetine lezzet katıyor. Mutlaka fasulye yemeklerinde az da olsa şeker kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle on dakikanın ardında gördüğünüz gibi domatesler tamamen suyunu bıraktı. Evet, fasulyeler de rengini değiştirmeye başladı. Çok aşırı su eklemeyeceğim. Çünkü domatesin suyu oldukça çok.
Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Üzerine sadece bir çay bardağı sıcak su ekledim arkadaşlar. Şöyle kontrol edelim. Fasulyelerim kısa sürede piştiler. Biraz daha suyu var. Şöyle beş dakika kadar daha suyunu çektireceğim ve artık servise hazır. Çünkü fasulyelerim lokum gibi piştiler. Servise alarak bir de sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Sizinle ilk kez bu tarifte karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle fasulyemin kıvamı, suyun kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Kaşıkla da kıvamını görelim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Lezzetli bir taze fasulye yemeği yemek istiyorsanız bu tarifimi mutlaka deneyin. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Bugünlük de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.